Eylül başından itibaren İngiltere ve de birçok öğrenci okullarına, kolejlerine ve üniversitelerine dönüyor. Orta Çağ'da sadece azınlık bir grup çocuk okula gidiyordu ve bunların çoğu erkekti. Orta Çağ'daki köylü ailelerin çocuklarının okula gitmesine gerek yoktu. Sonuçta bütün gün tarlada çalışacak ya da sepet öreceksen okuma yazma bilmenin ne anlamı vardı? Ama yeterince şanslı olanlar için Orta Çağ'ın sonuna gelindiğinde mevcut yüzlerce eğitim kurumundan birine gidebilmek mümkündü. Haydi Orta Çağ'a geri dönelim ve onların ne öğrendiğine, kimlerin onlara ders verdiğine ve öğrencilerle halk arasında gerginlikler yaşandığında neler olduğuna bakalım. Orta Çağ çılgınlığına hoş geldiniz. Beni kiliseye götür. yedinci ve sekizinci yüzyıllarda Avrupa'da artan manastırlara katılacak erkek çocukları ve gençleri eğitme gereksinimi vardı. Köylüler bile çocuklarını kiliseye katılmaları için gönderebiliyordu. Soylu bir geçmişten gelenler gibi piskopos ya da başrahip olmaları pek olası değildi. Ancak hayatlarının geri kalanını orada geçirmeyi kabul ettikleri sürece genç erkekler aday olabiliyor ve aileleri tarafından çocuk oblat olarak manastıra sunuluyordu. En azından bu şekilde başlarını koyacak bir yatakları ve karınlarını doyuracak yemekleri garanti altına alınmış oluyordu. yedi yaş genellikle bebeklikten çocukluğa geçişin eşiği olarak kabul edildiğinden eğitimleri muhtemelen o yaş civarında başlardı. Asil ailelerde mirasçı olmayan en küçük oğullar ve evlenme ihtimali düşük kızlar genellikle eğitim almaları için manastırlara gönderilirdi. Herhangi bir asil erkek çocuk, yani belki de engelli veya zayıf, fiziksel ya da zihinsel olarak yetersiz bulunan ve şövalye olma ihtimali olmayan biri de keşişlere gönderilirdi. Gayrimeşru çocuklar, özellikle rahiplerin piçleri, zengin ya da fakir fark etmeksizin genellikle kiliseye gönderilirdi. Bunun onları doğuştan kusurlarından arındıracağına inanılırdı. Zor yoldan öğren. Üniversitelerden önce katedral okulları en yüksek eğitim kurumlarıydı. Çocuklar genellikle yedi yaşında şarkı veya okuma okuluna başlar. on on iki yaşına kadar devam ederlerdi. Şarkı okulunda ilahi melodiler ve sözler öğretilir. Çocuklar genellikle katedral korosuna katılırdı. Okuma okulunda öğrenciler alfabeleri ve şaşırtıcı olmayan bir şekilde okumayı öğrenirlerdi. on ikinci yüzyıla kadar dersler Latinceydi, sonra keşişler yerel dilde öğretmeye başladılar. İngiliz çocuklara Fransızca da öğretilirdi.
Dua yazmayı ve biraz da aritmetik öğrenmeyi de öğrenebilirlerdi. Nicholas Orme iki bin altıda yayımlanan Roma Britanyası'ndan Rönesans İngiltere'sine Orta Çağ Okulları kitabında ortalama bir Anglo-Sakson okul gününü anlatıyor. Çırak keşişlerin tipik bir okul günüyle ilgili bilgiler Eynşamlı Elfric adlı üretken yazar ve piskopostan alınmıştır. Şöyle diyor, alıntı, manastırlardaki çocuklar gece yarısı kalkar ve rahiplerle birlikte kilisede matutin duası ederlerdi. Muhtemelen sonrasında tekrar yataklarına dönerlerdi. Şafak vakti tekrar uyanırlar ve bir süre okulda çalışırlardı. Bir sonraki ibadet için çan çaldığında, yani prime zamanı, lavaboya gidip yıkanırlardı. Bunu yaparken yedi tövbe mezmurunu söylerlerdi ve ardından kiliseye giderlerdi. İkinci bir okul dönemi başlar. Ardından terse, ayin ve sekst ibadetleri yapılır. Sonra refektoryumda yemek yenirdi. Çocuklar yemekten önce ve sonra şükran ilahisi söylerdi. Bundan sonra muhtemelen none ibadetine katılırlardı. Öğleden sonra üçüncü bir okul dönemi, ardından akşam ayini, muhtemelen akşam yemeği ve gece duası yapılırdı. Sonrasında ilk uykuları için yatarlardı. Kulağa korkunç geliyor. Özellikle de bu çocukların bazılarının sadece yedi yaşında olduğunu düşünürsek. Ama kilise sınıf kadar bir eğitim yeri olarak görülüyordu. Çocuklar dersler sırasında sıralarda oturmak zorundaydı. Parşömen pahalı olduğundan yazılar balmumu tabletlerde tutulurdu. Notlar tahta kalemle balmumuna harfler kazınarak yazılıyordu. Yazı kolayca kazınıp silinir, tablet yeniden kullanılabilirdi. Eğer notlar önemliyse daha sonra parşömene aktarılabilirdi. Ancak kağıt kullanımı Orta Çağ'ın ilerleyen dönemlerine kadar yaygın değildi. Az miktarda not alınması bilginin çoğunun ezberlenmesi gerektiği anlamına geliyordu ve bu nedenle sınavların çoğu sözlü olarak yapılıyordu. İhmalkar veya tembel olduğu düşünülen herhangi bir çocuk sopa ya da kırbaçla dövülerek cezalandırılıyordu. Çocuğun suçu yeterince ağırsa soyulup yere yatırılabilirdi. Aslında fiziksel ceza o kadar yaygın kabul görmüştü ki sopa veya kırbaç bir öğretmenin mesleğinin sembolleri olarak görülüyordu. Yüksek umutlar. Bir çocuk okul eğitimini tamamladıktan sonra muhasebe ve mektup yazımının temellerini kavramışsa memur olarak bir kariyere sahip olabilirdi ya da belki de kilisede katip olarak çalışabilirdi. Yeterince zengin olanlar için üniversite her zaman bir seçenekti. Oysa günümüzden farklı olarak Ortaçağ üniversitelerinde ders seçenekleri çok sınırlıydı. Seçebileceğiniz sadece üç alan vardı: İlahiyat, hukuk ya da tıp. Avrupa üniversitelerinde dersler hala Hristiyanlık ve öğretileriyle yakından bağlantılıydı. Hepimizin bildiği gibi Orta Çağ'da her şey kilise etrafında dönüyordu. Bazı öğrenciler üniversiteye başladıklarında sadece on dört yaşındaydı.
on beşinci yüzyılın ortalarına gelindiğinde Avrupa genelinde Paris gibi hukukta uzmanlaşmış ya da Salerno gibi tıpta uzmanlaşmış yaklaşık seksen üniversite vardı. İngiltere Kralı Henry ikinci İngiliz öğrencilerin Paris Üniversitesi'ne gitmesini yasakladıktan sonra bin doksan altıdan beri bir şekilde var olan Oxford Üniversitesi hızla büyüdü. Birçok öğrenci hangi üniversiteye gideceğine öğretmenlerinin itibarı nedeniyle karar veriyordu. Kanonik ve medeni hukukta en eski üniversite Bologna rakipsiz sayılıyordu. Okul müdürü John Leland bin dört yüz bir civarında Oxford'da ders veriyor ve saygı görüyordu. Latince ve İngilizce dil bilgisi üzerine yazıları son derece popülerdi ve yaygın olarak kopyalanıyordu. Robert de Sorbonne, Paris'teki ünlü Sorbonne Koleji'nin kurucusu ve Fransız bir ilahiyatçıydı. Robert, öğrencilerin kolejinde yaşarken ve okurken nasıl davranmaları gerektiği konusunda kendine özgü fikirleri vardı ve bazı temel kurallar koydu. Örneğin alıntı, bu nedenle hiçbir kimse Advent döneminde büyük perhizin pazartesi veya salı günlerinde ya da yükseliş gününden Pentekost'a kadar olan sürede evde et yemeyecektir. Orta Çağ'ın etsiz pazartesileri ne dersin? Ayrıca öğrencilerin sessiz olmaları ve gürültüden kaçınmaları gerektiğini, aksi halde avlu ve sokaktan geçenlerin rahatsız olabileceğini belirtti. Bir öğrenci dersten öğle yemeğine geç gelirse tam porsiyonunu alacak ama kendi işleri yüzünden geç kalırsa sadece ekmek alacak. Görünüşe göre kolejinin itibarı aklının baş köşesindeydi. Çünkü ısrarla şöyle diyordu: Hiçbir kadın hiçbir şekilde özel odalarda yemek yemeyecek. Ve bu kuralı oldukça ciddiye almışlar çünkü bu kurala uymayan herkes altı peni ceza ödemek zorundaydı. En son modalar söz konusu olduğunda Usta Robert öğrencilerinin şöyle yapmasını tercih ediyordu. Ayrıca kapalı dış giysiler giysinler, dış giysi veya başlıklarında süs, yağ, kırmızı ya da yeşil ipek olmasın. Ayrıca hiç kimse herhangi bir şekilde skandala yol açabilecek gürültülü ayakkabılar veya giysiler giymemelidir. Tüm öğrencilerin bugün giyilen okul üniformaları gibi aynı şekilde giyinmesiyle hemen tanınabiliyorlardı. Üniversitede bu, cübbe giymek demekti. on dört yüzyılda kurulan Bologna İspanyol Koleji'nde ise şık giyinmek para cezasına yol açıyordu. Çünkü kurallarda kıyafetlerin düzgün olması, uygunsuz cübbe, giysi ve sivri burunlu ayakkabı giyilmemesi gerektiği belirtiliyordu. on dördüncü yüzyılda Bologna'daki İspanyol Koleji hakkında bir kitap yazan Berte M. Marti'ye göre, Kolej, her bir öğrencisine alıntı yapacak olursak, Bolonya'daki öğrencilerin normalde giymeye alışık oldukları şekilde yeterince koyun derisiyle kürklendirilmiş bir yeni akademik cübbe ve bir de kürksüz, yasal renkte kumaştan yapılmış başka bir cübbe ile aynı renkte ya da uygun kumaştan bir başlık veriliyordu. Bu durum Paris'teki Sorbonne'da da benzerdi. Orada da süslü başlıklar yasaklanmıştı. Tıpkı bugün olduğu gibi Orta Çağ'da da öğrenciler üniversiteye gitmenin pahalı bir iş olduğunu düşünüyorlardı. Charles H. Haskins, Orta Çağ öğrencilerinden bazı mektupları çevirdiği bir makale yazdı. Bu mektup Oxford'dan eve gönderilmiş ve Haskins'e göre oldukça kötü Latince ile yazılmıştı. B'den saygıdeğer hocası A'ya selamlar. Size bildirmek isterim ki Oxford'da büyük bir gayretle çalışıyorum. Fakat para meselesi terfimi ciddi şekilde engelliyor. Çünkü bana gönderdiğiniz paranın sonunu harcamamın üzerinden iki ay geçti. Şehir pahalı ve birçok masrafı var. Konaklama kiralamak, gerekli şeyleri almak ve şu anda ayrıntılandıramayacağım birçok başka ihtiyacı karşılamak zorundayım. Bu nedenle ilahi merhametin rehberliğiyle bana yardım etmenizi başladığım işi tamamlamam için rica ediyorum. Çünkü bilin ki Ceres ve Bacchus olmadan Apollo soğur. Öğrencinin ihtiyaç duyup da belirtemediği şeylerin ne olduğunu ancak tahmin edebiliriz. Ama Roma'nın bereket tanrıçası Ceres ve şarap ile eğlencenin tanrısı Bacchus'tan bahsedilince bunu anlamak için dahi olmaya gerek yok. Ah, ne kadar az şey değişiyor. Kasabalılar ve üniversiteler. Bazı öğrencilerin ciddi kavgalara karışmasına bu tür skandal meyhane içkiciliği neden oluyordu. Çoğu Ortaçağ Üniversitesi'nin kampüsü yoktu. Öğrenciler üniversite kasabasında halk arasında kalıyordu. Üniversite gelirlerinin büyük kısmı Katolik Kilisesi'nden geliyordu ve bu da onları belediye parası ve otoritesinden bağımsız kılıyordu. Bu nedenle üniversitenin özel yetkisiyle bilim insanları medeni hukuktan muaf sayılıyordu. Bu durum kasaba halkı ile öğrenciler arasında büyük gerginlik yaratıyordu. Ayrıca paralarını kasabalarda harcayarak ekonomiyi canlandırıyor, bu da ev sahiplerine karşı onlara avantaj sağlıyordu. Öğrenciler konaklama veya derslik kiralarında iyi şartlar sağlanmazsa sıkça başka kasabalara taşınmakla tehdit ediyordu. Otonomi, üniversitenin eşyalarını toplayıp başka bir yere taşınabilmesi demekti. on dördüncü yüzyılda Lizbon Üniversitesi bir süreliğine Coimbra'ya taşındı. bin iki yüz yirmi dokuzda öğrenciler isyan başlattı ve Paris Üniversitesi şehri terk edip iki yıl dönmedi. Kasaba halkı ve öğrenciler arasındaki kötü duygular nedeniyle kasaba ile üniversite arasında sık sık düşmanlıklar yaşanıyordu.
En kötü şöhretli çatışmalardan biri on üç elli beş Şubat ayında Oxford Üniversitesi'nde gerçekleşen Aziz Scholastica Günü Savaşı'ydı. Swindlestock Tavernası'nda iki öğrenci şarabın ekşiliğinden şikayet edip meyhanecinin yüzüne fırlatınca tartışma çıktı. Yazar Hal Cheatham'ın bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli Oxford Portresi inde belirttiğine göre her iki taraftan da yüzlerce kişi silaha sarıldı ve olay üç gün süren çatışmaya dönüştü. Kasaba halkı sokaklarda savaşarak ilerledi ve kasabalılar etrafta dolaşıp bir salondan diğerine girerek kırıp döküp yağmaladılar, dehşete kapılmış öğrencileri dışarı sürükleyip dövdüler ve öldürdüler. Kral üçüncü Edward'ın şiddeti durdurmak için yayımladığı bildiri ancak üçüncü günün akşamında kasaba ve üniversitenin durumu değerlendirmesine rağmen şiddeti engelleyemedi. altmış üç akademisyen ve belirsiz sayıda kasaba sakini öldürüldü. Yaralı sayısı bilinmiyordu. on dokuz öğrenci yurdu yağmalanıp eşyalar çalınmış veya tahrip edilmişti. Şehrin çeşitli yerlerinde ateşe verilen dükkanlar ve evler kısa sürede için için yanan harabelere dönüşmüştü. Her biri olanlardan diğerini sorumlu tutuyor. Sonraki günlerde kralın yargıçları kasabayı suçlu buldu, belediye başkanı ve yardımcıları Londra'daki Marshalsea hapishanesine gönderildi. Kasabaya derhal beş yüz marklık bir para cezası ve her yıl yüz marklık bir ceza ödemesi emredildi. Sonrasında katliamın yıl dönümünde kasaba yaklaşık beş yüz yıl boyunca her yıl ciddi bir ayin yapmaya zorlandı. Kasaba halkı ile üniversite arasındaki çatışmalar yüzyıllar boyunca devam etti. Ancak hiçbir şey on üç Şubat bin üç yüz elli beşteki olayların şiddetine yaklaşmadı. Orta Çağ Çılgınlığı'nın bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz kanala abone olup Orta Çağ'da öğrenci olmanın nasıl olacağını yorumlarda yazın. Ayrıca bugün öğrendiklerimizden yola çıkarak hangi benzerlikleri fark ettiniz? İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.